Bugün Cumhuriyetimizin 98. yılının kuruluş yıl dönümünü kutluyoruz. Siz de çok coşkulu bir yürüyüş düzenleyeceksiniz. Neler söylersiniz? Nilüfer Belediyesi olarak bugün ne gibi çalışmalara imza attınız?
Evet, Cumhuriyetimizin 98. yıl dönümünü bu akşam yine alanlarda coşkuyla kutluyoruz vatandaşlarımızla beraber. Ve bu sene diyoruz ki Cumhuriyet ateşi hiç sönmeyecek. Bu motto üzerinde yapmış olduğumuz çalışmalarla Cumhuriyetimizi yine ilelebet ileriye götürmek için vatandaşlarımızla beraber çalışmalarımızı devam ettireceğiz ve ilelebet korumak için de elimizden gelen her şeyi yapacağız.
Bu yürüyüş artık Nilüfer Belediyesi ile özdeşleşti aslında bir bakıma. Neler söylersiniz yürüyüşle ilgili?
Evet, 2006 yılından beri Cumhuriyet yürüyüşümüzü bu Nilüfer'de, FSM Bulvarı'nda, sokaklarda kutlamaya devam ediyoruz. Sadece geçtiğimiz yıl pandemi nedeniyle evlerde olduğumuz dönemlerde biz vatandaşlarımıza giderek o kutlamaları gerçekleştirdik ama gördüğünüz gibi yine büyük bir coşkuyla vatandaşlarımızın o Cumhuriyet hasreti ve Cumhuriyet özlemiyle bu bayramları kutlamaya bundan sonraki yıllarda da devam edeceğiz.
Köşesi cennetin ezilir yerler için, bir başkadır benim memleketim.